Gaziantep Büyükşehir Belediyesi YAZICI ALIMI İŞİ ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 4 istekli teklif vermiştir. Okuyorum. 1. <clears throat> Yunus Yılmaz. 2. Vildan Yapı Taahhüt İnşaat Kırtasiye Giyim Otomotiv Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 3. Abres Yazılım Bilgisayar Tekstil İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 4. Mehmet Ay. Şimdi sırası teklifler açıyoruz. Yunus Yılmaz'ın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 595.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sunmuştur. Tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci istekli teklifini açacağız. Vildan Yapı Taahhüt İnşaat Kırtasiye teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 613.200 TL teklifine uygun diyoruz. <clears throat> Teminatı var ve tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi üçüncü istekli teklifini açacağız. Adres yazılım bilgisayar teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 577.500 TL teklifine uygun diyoruz. Şimdi teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var ve tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi dördüncü son istekli teklifini açacağız. Mehmet Ay. Teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 665.000 TL teklifine uygun diyoruz. Teminatı var. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminat tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz.
Teklif verme etkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Böylece gelmiş teklif veren isteklerini, tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterlilik bilgisindeki tabloları var yok ile kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyeti 618.333 lira 45 kuruş. Teşekkürler.